Melisa, elinde ne var senin?
Pamuk şeker.
Bakabilir miyim? Seviyor musun? Ay sen de üst elbisen de pamuk şeker gibi Melisa. Ay sen tavşan elbisesi mi giydin? Tavşan da yiyecek mi bu?
Tavşan Bursa'da kaldı ya.
Bursa'da mı kaldı? Bugün görüştün mü tavşanla, konuştun mu hiç? Konuştun mu? Ne yapıyormuş tavşan? Oğlum nasıl yiyor bu kız böyle? Buna bak. Aman Allah'ım. Güzel mi Melisa? Ben de yiyebilir miyim? <laughs> Ben de yiyebilir miyim? Bana da verir misin bir tane? Bir tane küçük ısırayım. <laughs> Ne vermeyeceğim mi kız sen bana? Kız sen bana vermeyecek mi pamuk şeker? Hı? Gel tamam gel, yemiyorum ben, gel. <laughs> Güzel mi? Seviyor musun sen pamuk şekerini? Bakabilir miyim bir tane tadına? Eriyor mu hemen ağzında? Sen tavşan ol, bunu ben sana yedireyim. Hadi gel. Tavşan ol. Tavşan gel gel gel. Piti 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 piti. Vay tavşana bak. Aman Allah'ım. Piti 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 piti. Piti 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 piti. Gel buraya. Tavşan gel buraya. Tavşan gel buraya. <laughs> Hadi yakala. Ama gidip gelip sapından yiyor ya. Gidip gelip kökünden yiyor öyle. Dişlerine bakayım tavşana nasıl. Dişlerine bakayım tavşan dişlerine. Bakayım dişlerine bir. Dişin yok mu senin tavşan? Ha bu tavşan. Aha dişini gördüm. Ay senin ağzını yerim. Oy. Isıramıyor ki. Hı? Yarısını yedi ya bu. Yapış yapış oldu mu her tarafına? Tatlı oldu mu kız? <laughs> Ben de yiyeyim mi? <laughs> Elbisen de çok güzelmiş Melisa. Tavşan elbisesi mi o? Bir bakabilir miyim? Tavşan var mı üstünde? Ay tam bir tavşan.
Bu da göstereyim.
Evet.
Bu da burnu. Bu da ağzım.
Evet. Ay çok güzel.
Bunu ağız yapmamışlar, boya yapmışlar.
Yanlış yapmışlar öyle mi?
Evet.
Evet. Ağzı burnu var ama ağzı yok. Hı. Ağzına burnuna yapıştırayım mı? <laughs> Ağzına burnuna yapıştırayım mı sen? <laughs> Ay bunu nasıl yedin ya? Tavşan gibi yemiş ya. Hı? Hı? Yarısını yedi ya. Bitirdi bu. Bu da dursun, yarın yiyeyim, tamam mı? Yarın ben yerim, tamam mı bunu? Aha çöpünü ısırdı.
Oh be. Bitti. Sonunda bitti.
Annen de ne yapmış? Boyama mı yapmış? <laughs> Tavşan gel. Tavşan gel. Tavşan nasıl kalkıyor havaya Melisa? Ay, ay evet. Bizim tavşan ayağı nasıl olmuştu Melisa? Kırılmış mıydı? Nasıl kırıldı? Oy seni yiyeyim, senin ağzını yiyeyim ben. Oy. Ne?
Çilekler.
Evet, her yer çilek olmuş. Al sen ye tavşan. Al. Al ye benim bir tane tavşanım. Ne oldu, yüzüne mi yapıştı?
<laughs> Ne oldu, yanakların yapışkan mı oldu Melisa? Aman Allah'ım. Tavşan <laughs> tavşan ters düştü, takla attı. Güzel mi Melisa? Ben de bir tane de ben yiyebilir miyim? Burasından bir tane. Bir tane. <laughs> Ya minnacık. Ya senin yaramaz. Annene vereyim mi?
Bana da yayın yiyeyim.
Bunu yayın mı yiyelim? Evet. Bir tane daha ye. Hı, ucundan ısır. Bir tane de ısırabilirsin. Ama yarına kalıyor mu annesi bu böyle paketlesek? Yoksa sanki suyu oldu mu yapışıyor muydu?
Kalır. Yapışıyor muydu yoksa? Ha.
Değil mi? Bana öyle geliyor sanki.
Ama şimdi yerse de çok olmaz mı?
Bunun etine budu ne?
Bitirebilir misin kızım?
Al ye kızım.
İyi o zaman. Biraz baban da yardım etsin sana.